Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinası.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Değerli izleyiciler, TV55 ekranlarına hoş geldiniz efendim. Bugün 8 Mayıs 2024 Çarşamba 21.05 sularında Üstad Özcan Pehlivanoğlu'yla ekran karşısına geçtik. Çarşamba günleri izleyicilerimiz biliyor, Özcan Hoca ile biz futbol konuşmuyoruz. Daha çok Türkiye'nin gündemini ve sosyal olayları masaya yatırmaya çalışıyoruz. Özcan Hoca'nın değerlendirmelerini almak istiyoruz gelişmeler hakkında. Bugün ben Özcan Hoca'ya biraz bozulan asayişten bahsetmek istiyorum. Nereden bu konuyu açma ihtiyacı duyduk? Malum Eyüp Sultan'da bir öğretmenimiz bir sığınmacı çocuk tarafından görevi başındayken şehit edildi. Samsun'da da bir kadın öğretmenimiz Saadet Hoca boşanmak üzere eşi tarafından bir öyle anlaşılıyor ki tamamen planlı bir şekilde öldürüldü ve buna benzer bir sürü asayiş olayı da var. İşte hatırlıyorum geçtiğimiz aylarda bir taksi şoförü öldürülmüştü. Yine İzmir'de miydi? Oralarda bir yerlerdeydi. Ve bunun gibi işte trafikte, orada, burada, sokakta, her yerde bu tip olaylar oluyor. İşte uyuşturucu kullanımında artış var. Bu tip cinayetlerde artış var. Silahlı kavgalarda artış var. Hiçbir yerde tam anlamıyla kendimizi güvende hissedemez olduk. Görüntü bu. Acaba Özcan Hoca neler düşünür? Bunları soracağız. Ben şimdi İzmir'e dönüyorum ve hocama yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum Akın Bey. Dünyanın neresinde olursa olsun bizi seyreden tüm seyircilerimizi de sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu akşamki konumuz asayiş. Yani Türkiye'de bir huzur var mı? Türkiye'de insanlar tedirgin mi? Yoksa her an başımıza bir şey gelebilir mi? Türkiye neden bu asayişsizlik içerisine girdi? Ne oluyor Türkiye'de? Ve halk bunun farkında mı? Ne gibi tepkiler geliştiriyoruz? Siyaseti bizi yönetenleri ve devleti asayiş konusunda, yani asayiş berkemal mi diye sorarlardı biliyorsun eskiden. Asayiş niye berkemal değil diye sordurmak, sormak, onlara bir baskı yapmak zorundayız diye ben şahsen düşünüyorum. Şimdi bizi seyredenler bence bu programı dikkatle seyretsinler ve seyretmeyenlere de bu videoyu ulaştırsınlar istiyorum. Bakın, başımıza musallat olan kadın cinayetleri diye bir hadise var Türkiye'de. Yeni de değil ve uzun yıllardır devam ediyor, artarak devam ediyor ve biz bir türlü bunun önüne geçemiyoruz. Gün geçmesin ki bir gazetede, bir internet sitesinde ya da bir ulusal televizyon kanalında bir kadın cinayetini duymayalım. Kocası tarafından, sevgilisi tarafından, erkek arkadaşı tarafından, tacizcisi tarafından, katledilmiş bir kadın haberi almayalım. Bu çok fevkalade üzücü bir şey. Kadınlarını koruyamayan bir millet olmaz. Kadınlarını koruyamayan bir devlet olmaz. Bizim mutlaka kadınlarımızı hukuken tedbir mi alırız? Adli organları daha iyi mi çalıştırırız? Yoksa devletin emniyetle ilgili kolluk kuvvetlerini tam bu konuyu çözmek babında çok iyi mi çalıştırırız? Bunu artık devleti yönetenler, devleti sevk ve idare eden siyasetçiler bilecek diye düşünüyorum. Bakın elimizde tabii ancak sosyal medya aracılığıyla ulaşabildiğimiz istatistikler var. 2023 yılında 315 kadın öldürülmüş. Bir de 248 kadın ölümü şüpheli bulunmuş. Yani düşünün 315, 248 daha bu yaklaşık 550 sayısının üzerinde 563 rakamına ulaşılıyor. Daha da yüksek olabilir. Ama bu dehşet verici bir şey. Yani 563 kadınımızın öldüğü işte açık kanallara yansıyor. Ve tabii bunun yanında kadınlarla ilgili tecavüz haberleri var, cinsel istismar haberleri var, darp haberleri var, şiddet haberleri var. Birçoğu kadın sığınma evlerine gitmeye çalışıyor. İşte kendilerini öldürmekle tehdit eden eşleri, nişanlıları veya tacizcilerinden uzaklaştırma kararı almaya çalışıyorlar. Ama buna rağmen kadına karşı bu şiddeti önleyemiyoruz ve kadınları yaşatamıyoruz. Bu çok acı bir şey gerçekten. Yine 2004 yılı için söylemek istiyorum. İlk 4 ayında 71 kadın öldürülmüş. Korkunç bir rakam. 71 kadın öldürülmüş. Bir insandan bahsediyoruz. Yani bu Türkiye bu hallere nasıl düştü? Yani bu istatistiklerin Adalet Bakanlığı'nca, İçişleri Bakanlığı'nca çok net bir şekilde açıklanması, ortaya konması ve gelişmiş ülkelerle mukayesesinin yapılması lazım. Biz gelişmekte olan bir ülkeyiz desek de kendimizi mukayese etmek açısından gelişmiş ülkeleri kriter alan bir ülkeyiz. Hani Avrupa Birliği'ne girmek istiyoruz ama almasalar da bizi, biz Avrupa Birliği standartlarını yakalamak istiyoruz diyen bir ülkeyiz biz. Onun için bu kadınların öldürülmesi hadisesi çok dehşet. Bunu mutlaka önlemeliyiz. Yine Umut Vakfı var biliyorsunuz. Bu aslında Umut Vakfı'nın da kuruluş hikayesini merak edenler, yani genç bir delikanlı yine böyle bir silahlı saldırı sonucu hayatını kaybedince annesi tarafından Umut Vakfı olarak kuruldu. Zannedersem çocuğun da ismi Umut'tu yanlış hatırlamıyorsam. Onlar bu konuda çalışıyorlar, Türkiye'deki şiddetin önlenmesi konusunda. Fakat 2002 yılında yayınladıkları bir rapor var. 2022 yılı için söylüyorum. Dehşet verici rakamlar. 3984 olay olmuş Türkiye'de. Toplam ölü sayısı bu olaylarda ölü sayısı 2278. 2278 vatandaşımızı silahlı şiddet olayı ile kaybetmişiz. Korkunç bir rakam. Ne terörde ne savaşta ya bu derece bir insan kaybı. Bu kadar basit mi yani? Ve toplam yaralı sayımız da 4231. Şimdi bölgelere baktığımızda Marmara bölgesinde 1136 olay olmuş 2022 yılında. 560 ölü var. İç Anadolu bölgesine geçiyorsunuz. 463 olay, 314 ölü var. Karadeniz bölgesi 543 olay, 262 ölü var. Doğu Anadolu bölgesi 246 olay, 142 ölü var. Bu terörden falan değil. İnsanların birbirleriyle yaptıkları kavgadan dolayı meydana gelen hadise. Yine Güneydoğu Anadolu bölgesinde 566 olay, 368 ölü var. Akdeniz bölgesinde 571 olay, 324 ölü var. Ege bölgesinde 459 olay, 308 ölü var. Bunlar insanı dehşete düşürmeye yetecek rakamlar. Ve bence bu rakamlar 2022 yılına ait rakamlar ama 2023'te 2024'te de bu silahlı şiddet olaylarının artarak devam ettiğini görüyorum. Çünkü bazıları ulusal medyaya yansımıyor, kenarda köşede kalıyor ama yerel medyayı takip ederseniz, sosyal medyayı takip ederseniz bu silahlı şiddet olaylarından dolayı insanların leblebi çekirdek gibi hayatını kaybettiğini görüyorsunuz. Olacak iş değil bu. Bir de tabii toplumda çok derin yaralar var yani ruhsal yaralar var. Yan baktın cinayetleri. Ya dünyanın hiçbir yerinde bu görülmüş bir şey değil. Bizim ifademizle yan baktın cinayeti. Ya ben bunu anlamıyorum. Sokakta insanlar yürüyorlar, birbirlerine yan baktın diye çekiyorlar silahları, vuruyorlar veya birbirlerini bıçaklıyorlar veya şişliyorlar. Bu yan baktın cinayetlerinin de önüne geçmek lazım. Bu geri kalmışlığın bir ifadesi ya. Yan baktın ne demek? Bu ülkenin insanlarını geri bırakmaya, yani zihnen, ruhen eğitmemeye, geri bırakmaya kimsenin hakkı yok bu ülkede. Böyle yan baktın cinayeti diye 21. yüzyılda bir şeyi kabullenebilmek gerçekten mümkün değil. Tabii şimdi bir de öğretmenlerimize karşı yapılan saldırılar var. En son Eyüpsultan ilçesinde, İstanbul'un Eyüpsultan ilçesinde İbrahim Oktugan, okul müdürü, bir Irak uyruklu. Bakın, Irak uyruklu, uyuşturucu ve çeşitli hadiselere karışmış bir eski öğrencisi tarafından makamında katledildi. Okulun içerisine girdi. 5 kurşunla İbrahim Oktugan'ı kaybetti. Katletti. İbrahim Oktugan benim arkadaşımdı, dostumdu. Aynı ilçenin insanıydık. 50 yıldır tanırdım. Emin olun sineği bile incitmeyen bir insandı. Yani çok iyi bir eğitimciydi ve Okullarında öyle okuttuğu öğrencilerine karşı, eğitim camiasına karşı bütün görevlerini harfiyen yerine getirmiş bir insandı. Ya böyle bir yaşam finalini hak etti mi İbrahim Oktugan? Asla ve kata hak etmedi. Ancak bu olayın içerisinde çok değişik şeyler gizli. Türk milleti uyan kardeşim, uyuma artık böyle yani, tamam mı? İsot tarlasına girinceye kadar mı bekleyeceksin? Veya domatesine iyi fiyat verilmeyince onları yola dökünce mi işlerin düzelecek? Veyahut da sana 3-5 kuruş fazla emekli parası verince mi hayatın kurtulacak? Yok böyle bir şey. Bakın İbrahim Oktugan'ın vurulması başlı başına bir olay. Bu kişinin Irak uyruklu olması başlı başına bir olay. Türkiye'de 10 milyonun üzerine gelmiş sığınmacı var. Şimdi bu sığınmacıların hangi ruh halinde olduğu, Türkiye ile ilgili ne düşündükleri, Türk milletine ve Türk milletinin değişik organlarda çalışanlarına karşı ne düşündüklerini bilmiyoruz. Yani bu sığınmacıların ileride yaratacağı sorunların bence ufak bir örneği. Iraklı bu. Uyuşturucu olayı almış başını gitmiş. Bakın yazılmış kitaplar var. Baronların İstilası, Timur Soykan. Alın okuyun kardeşim. Baronların Savaşı, Timur Soykan. Alın okuyun kardeşim. Bu kitaplarda anlatılanlardan çıkartıyoruz ki bu baronların Türkiye'ye gelip, uyuşturucu baronlarının Türkiye'ye gelip yerleşmelerine, kimisinin de vatandaş olmasına neden olan bir çeteleşme var devlet içerisinde. Mutlaka bunun önüne geçmeliyiz. Şimdi Ali Yerlikaya, İçişleri Bakanımız birçok operasyonu anlatıyor. O operasyon, bu operasyon, şu operasyon. Ya Türkiye bu operasyonları yapar hale, yapma mecburiyetinde kalma haline nasıl geldi? Sormayacak mıyız kardeşim? 22 yıldır devleti yönetiyorsunuz yani. Yol geçen hanımı burası. Bu uyuşturucu kullanımı artmış. Hep istatistiklere bakıyoruz. Yakalanan uyuşturucu miktarında büyük artış var. Ama uyuşturucu kullanan da artmış. Korkunç bir şey bu yani. Siz bu uyuşturucu baronlarını Türkiye'ye gelmesine nasıl izin verdiniz? Bunların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmasına nasıl izin verdiniz? Bunu size soruyoruz kardeşim. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak soruyoruz yani. Olacak iş değil. İşte İbrahim Oktugan cinayetinde İbrahim Oktugan'ın katledilmesi, bunların hepsi var. Sığınmacılık var, uyuşturucu var, suç işleme yatkınlığı var. Yani sadece bu İbrahim Oktugan'ın bir öğrenci tarafından makamında vurulması gibi basit bir hadise değil. Bu hadisenin çok boyutu var. Hepimiz tarafından da bu hadise anlaşılmalı. Ya bugün İbrahim Oktugan'ın başına gelenler, ya onun başına gelmiştir, öldü gitti, Allah rahmet eylesin falan diyerek geçiştirilecek bir hadise değil. Hepimizin üzerinde çok iyi durması ve düşünmesi lazım. Şimdi trafik kazaları. Ya inanılmaz kardeşim, biz bu trafik kazalarından Kurtulamadık. Ben de bir sürücüyüm. Trafiğe çıkıyorum. Aman Allah ya Rabbim. Yani böyle bir şey olmaz. Kamyonların, damperlerin, beton mikserlerinin, normal araç kullananların, yani binek araç kullananların yani yaptıklarını görüyorum trafikte. Akıllı insanın yapacağı işler değil. Bakın Gaziantep'te beton mikseri bir şeye çarptı, minibüse çarptı. 9 ölü var. En son olaylardan bir tanesi. Şimdi burada bir ifade var. Çok enteresan. Beton mikserinin şoförü diyor ki nasıl oldu anlamadım diyor. Ben diyor kalp hastasıyım, tansiyon hastasıyım ve şeker hastasıyım. Kardeşim kalp hastasını, tansiyon hastasını, şeker hastasını beton mikserinin şoför koltuğuna oturtan kim? Bundan kim sorumlu? Böyle bir şey gelişmiş bir ülkede olur mu? Bu adamın evinden çıkmaması, bisiklet dahi kullanmaması gerekirken buna beton mikserini teslim eden güç, anlayış kim? Soruyorum ya. Biz böylesine trafiği denetlenemeyen ve insan katletmek üzere direksiyon başına oturmuş sürücülerin bulunduğu bir ülkede yaşamak istemiyoruz. Öyle bir şey olmaz. Biz bu suçlularla, bu toplumun değişik hayat kesimlerinin hayatlarını hiçe sayanlarla birlikte aynı yerde oturmak istemiyoruz. Tabii şimdi bunlar oluyor ama bunların denetlenmesi yok. Suçun cezası yok. Suç karşılıksız kalıyor. Bütün suçlar Türkiye'de light hale getirilmiş. Light, light. Hafifletilmiş. Onun için insanlar kadına saldırıyor, silahlı şiddet olaylarına giriyor. Öğretmenleri veyahut da devletin kamu görevlilerini makamlarında katletmeye kalkıyorlar veyahut da trafik kazalarında vurursam vururum kardeşim, öldürsem öldürürüm, yatar biraz kurtulurum diyor. Hani İstanbul'da biliyorsunuz Eylem Tok diye, veya Eylül Tok diye bir kadın 24 saat içerisinde çocuğunu da aldı, Amerika'ya kaçtı. Böyle bir şey yok. Çünkü suç Türkiye'de cezasız kalıyor. Suç takipsiz kalıyor. Şimdi biliyorum bana diyecekler ki yok kardeşim kamu görevini yapıyor. İçişleri Bakanlığı Emniyet Müdürlüğü görevini yapıyor. Nerede yapıyor ya? Yapsa bunlar ne yani? Biz hangi ülkede yaşıyoruz? Uzayda mı yaşıyoruz biz? Başımıza gelenler. Bakın bugün çok enteresan bir hadise var. Bunun üzerinde de durmak yani lazım. Fevkalade kötü bir hadise. Bir adam köpeğini öldürdü diye bir adamı arabasının arkasına, otomobilin arkasına bağlıyor, sürüklüyor. Tesadüfen oradan jandarma geçiyor da jandarma engel oluyor. Kimsin sen kardeşim? Kimsin sen? Düşünün, adam cezayı kendi kesiyor kardeşim. Kimsin sen?
Yani biz devletimizden kadife eldiven giymiş demir yumruğunu suçluların üzerine indirmesini bekliyoruz. Ben sıradan ortalama bir vatandaşım ya. Ben rahat içinde, huzur içinde, asayiş içinde yaşamak istiyorum. Buna birileri engel oluyor. Bu ülkeyi bizim gibi devletine karşı bütün yükümlülüklerini yerine getiren vatandaşların asayiş içinde, huzur içerisinde yaşamasını istemeyen birileri engel oluyor. Yok böyle. Meydanı boş bırakmayız. Onun için bu programları yapıyoruz. Onun için derdimizi anlatıyoruz. Kadına cinayetleri önleyeceğiz. Silahlı şiddet olaylarını vatandaşlarımızın aralarında olan husumetleri gidererek silahlı olayları önleyeceğiz. Devletimizin çalışanlarına karşı girişilen menfur saldırıları önleyeceğiz. Trafik kazalarını önleyeceğiz. Kimsenin kendisini adaletin ve devletin yerine koyarak ceza kesmesini, racon kesmesini de önleyeceğiz. Türkiye uyuşturucu baronlarının ülkesi olamaz. Türk gençliği, Türk insanı uyuşturucu batağına terk edilemez. Bunları hepsini hep birlikte düzelteceğiz. Ama birileri yıllardır bu işi düzeltmektense bu işi böyle kazanı kaynatmaya çalışıyorlar. Yok öyle. Biz sizi biliyoruz. Biz sizi yakından takip ediyoruz. Mutlaka Türk milletinin asayiş içinde, huzur içerisinde güvenli bir ortamda yaşamasını sağlayacağız. Bu bugün olmaz ama yarın mutlaka olacak. Onun için bütün bizi izleyenlerden istirhamım asayiş olaylarına karşı, silahlı şiddet olaylarına karşı, uyuşturucu kullanımına karşı, trafikte bu hataları yapanlara karşı ve bunları denetlemeyen, devleti elinde tutan, sevk ve idare eden siyasetçilere karşı acımasız olun. Eğer siz acımasız olmazsanız yarın hepimiz daha da acınası bir hale düşeriz. Onun için bu duygularımı, düşüncelerimi paylaşıyor ve bu hususların kamuoyunun her bir parçasında, katmanında sohbet konusu, konuşma konusu, konferans konusu yapılmasını istirham ediyorum. Sessiz kalmayın. Sessiz kalırsanız Allah korusun bu saydığımız hadiselerden bir tanesinin de sizin başınıza gelme ihtimali çok büyüktür.
Evet hocam, teşekkür ederim. Gerçekten insan tüyleri diken diken olarak izliyor olan biteni. Siz de son derece yerinde uyarılarla hem devleti hem devleti yönetenleri hem de milleti uyardınız. Uyanmak lazım. Gerçekten her an başımıza gelebilir. İşte sizin Eyüp Sultan'dan tanıdığınız bir hocaydı, Şehit İbrahim Hoca. Samsun'daki Saadet Hanım da Allah rahmet eylesin. O da benim eşimin bir arkadaşıydı. Gerçekten hepimizin başında dolanıyor işte bu tip vahim olaylar. Bir şeyler yapmalıyız. Sesimizi yükseltmeliyiz. Herkes görevini yapmalı. Biz de görevini yapmaya davet etmeliyiz. Biz bugün bir görev yaptık. Herkesi göreve davet ettik. Görevini yapmaya davet ettik. Millet de uyanık olmak zorunda. Var mı hocam ilave edeceğiniz bir şey?
Takdiri ilahiden başka hiçbir şey kader değildir. Bir tek Allah'ın emri, Allah'ın buyruğu, Allah'ın takdiri değiştirilemez. Onun dışındaki her şeyi değiştirmeye muktediriz.
Evet hocam, çok teşekkür ederim. Bu son mesaj da önemli bir mesaj. İbrahim Bey'e Allah'tan rahmet diliyoruz. İbrahim hocamıza, Saadet hocamıza ve tabii ki bu şekilde ömürlerini bir hiç uğruna kaybeden kadınlarımıza, öğretmenlerimize, sağlık çalışanlarımıza, işte taksi şoförlerimize, velhasıl Türk milletinin fertlerine de Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu programı dileriz. Hani izleyenler şey yaparlar, etraflarına bir yayarlar. Biraz çünkü insanları uyandırma çabası var bu programın içerisinde. Bir görev yapmaya çalıştık. Özcan Pehlivanoğlu'na çok teşekkür ediyorum bu değerli program için. Bizi izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Abone olmamış izleyicilerimize abonelik çağrısı da yaparak bugünkü programımızı da kapatıyorum efendim. Bir sonraki programda yeniden bir araya gelmek üzere.
Dün, bugün, yarın.
Kanalımızın haber sitesi zamanmekanmakinesi.com hizmetinizde. Ziyaret etmeyi unutmayın.
Yeni Akım Medya.